Herkese merhaba, ben astrolog Maya Köseoğlu. Bu videoda size 16 Nisan Dolunay'ından 30 Nisan yeni ayına kadar olan döngüde finansal piyasalardan kısaca bahsedeceğim. Ama öncelikle burada anlattığım her şey astrolojik öngörüdür, yatırım tavsiyesi değildir. Sosyal medyadan çok fazla sorduğunuz bir soruyla başlamak istiyorum. Yön değiştirir ne demek? Dikkatli olun ne demek? Bir, dünya piyasaları çok hareketli. Bu yüzden de çok hızlı iniş ve çıkış olabilir. Bunlara biz yön değiştirme diyoruz. Dikkatli olmanızı istediğim durum ise tabii ki de bu iniş ve çıkışlarda zarar etmemeniz. Piyasalara döndüğüm zaman 16 Nisan Dolunay'ı piyasalarda yine altını öne çıkaracaktır. Ama Balık burcunda seyreden yoğunluk hem Mars'ın hem Venüs'ün hem Jüpiter'in hem de Neptün'ün orada olmasından dolayı tabii ki de yine petrolü 16 Nisan 30 Nisan döngüsünde ön plana çıkarmaktadır. Dünya piyasalarında petrolün ve doğal gazın yönü yukarı yönlü hareket edecektir 16 Nisan 30 Nisan döngüsünde. Altın piyasasına geri döndüğüm zaman, daha doğrusu değerli maden ve emtia piyasasına geri döndüğüm zaman 16 Nisan 30 Nisan döngüsünde daha inişli çıkışlı bir değerli maden emtia piyasası görmekteyiz. 16 Nisan 30 Nisan döngüsü içerisinde. Altın evet yukarı yönlü hareket edebilir ama çeşitli zamanlarda düzeltmeler gelecektir. Özellikle 23-24 Nisan'a ve 27 Nisan'a altın tarafında birazcık dikkat etmek gerekmektedir. Gümüşe baktığım zaman 26-27 Nisan çok daha iyidir gümüşte. Bana sormuşsunuz platinyum ve bakırla ilgili de soru sormuşsunuz. Platinyumun da bu dolunayla birlikte tabii ki de yukarı yönlü gitmesi beklenir ama 23 Nisan döngüsüne birazcık dikkat etmek gerekiyor platinyumda. Bakır da zaten balık burcundaki yoğunlaşmadan dolayı bakır yine ön plana çıkacaktır. Değerli madenlerin bu şekilde hareketi devam edecektir. Stop seviyelerinizi belirleyerek yatırım yapmanızı ben yine tavsiye etmekteyim. Dolara baktığımız zaman dünyada dolar piyasasında durgunluk vardı ama dolunaydan sonraki döngüde dolar piyasasında hareketlilik başlayacaktır ve bu hareketlilik dalgalanma şeklinde tüm dünyayı etkileyecektir. Doların yukarı yönlü hareketi hem ülkemizde hem de dünyada söz konusu olacaktır. O yüzden de dolar bazında alım satım yapan, ticaret yapan kişilerin bu döngüde birazcık daha dikkat etmesi gerekmektedir. Ve kripto tarafına geldiğim zaman kriptolarda tabii ki de uzun zamandır beklenen çok yukarı yönlü hareketler yok ama iniş ve çıkışlar çok fazla görmekteyiz. Artık balık burcunda çok fazla bir yoğunlaşma var. İnsanlar çok duygusal yaklaşmaya çalışıyor. Güneşin 20 Nisan itibariyle Boğa burcuna geçişiyle birlikte öncesinde 18 Nisan'da Güneş ve Uranüs'ün kontraparalelinin sona ermesiyle birlikte kriptolarda yukarı yönlü hareket başlayacaktır. Ama 20 Nisan itibariyle de insanlar daha temkinli olacaktır kripto tarafında. Kriptolarda riskli tarihler baktığım zaman 23, 24 ve 27 Nisan'dır. Bu videoyu özellikle çekmek istedim. Stop seviyelerinizi belirleyerek mutlaka yatırım yapın. Özellikle dediğim gibi 16 Nisan'la 30 Nisan döngüsündeki bir dönemden bahsetmekteyim. Kriptolar 16 Nisan'dan belki başlayarak ama 18 Nisan itibariyle yukarı yönlü hareket edeceklerdir. 23-24 Nisan'a kripto tarafında dikkat etmeniz gerekiyor ve özellikle 27 Nisan'da Merkür'ün Algol'e geçmesiyle birlikte Merkür burada artık retro başlangıcının ilk derecesinde olacağı için biz bu alana hayalet alan dediğimiz için daha dikkatli olmanızı önermekteyim kripto bazında. Yine dünyada tutulma döngüsüne kadar petrol dikkat çekmeye başlayacaktır. Borsa tarafına baktığım zaman yine dediğim gibi balık burcu vurgusu petrolü Koç burcundan Boğa burcuna geçen bir döngü olacağı için de demir çelikten sonra gıda emtialarını ve marketleri çok ön plana çıkarmaktadır borsa tarafında. Hem bizim borsamızda hem de dünya borsalarında artık gıda emtiaları ve market piyasaları çok fazla ön plana çıkacaktır. Bu döngüde bu şekilde dünya borsalarında çeşitli değerlendirmeler yapılabilir. Dolunaydan sonraki yeni aya kadarki, yani tutulmaya kadarki olan 2 haftalık dönem bu şekilde olacaktır. Dikkatli yatırım yapmanızı ben yine söylüyorum. Stop seviyelerinizi belirlemeyi unutmayın. Sevgiler.